Umut. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar doğar güneş doğarken ve güneş doğarken çöp kamyonları ölüleri toplar kaldırımlardan, işsiz ölüleri, aç ölüleri. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken köylü aile, erkek, kadın, eşek ve kara saban, saban koşulu eşekle kadın, toprağı sürerler, toprak bir avuç. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken ölür bir çocuk, ölür bir Japon çocuğu Hiroşima'da, on iki yaşında ve numaralı ve ne boğmacadan ne menenjitten, ölür bin dokuz yüz elli sekizde, ölür bir Japon çocuğu Hiroşima'da, dokuz yüz kırk beşte doğduğu için. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken tombul bir adam yatağından çıkar dalgın, giyinir. Bugün kimi kime gambazlamalı, amirin gözüne nasıl girmeli? İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken zenci şoförü ağaca asarlar yol kıyısında, gaz yağına bulayarak yakarlar. Sonra kimi kahve içmeye gider, kimi saç tıraşı olur berberde, kimi dükkanını açar erkenden, kimi genç kızını öper alnından. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken mahpus kadını kolları masaya bağlı sırt üstü, çıplak memeleri alkan içinde, sorguya çekerler bir bodrumda. Sorguya çekenler cigara içer. Biri yirmisinde, altmışlık biri, gömlekler terli, kollar sıvalı ve kum torbaları elektrotlar.
İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken gül yaprağına uçak alanından sessiz pilotlar haç bombası yükler tepkillere ve güneş doğarken, güneş doğarken otomatik silahlarla biçilir üniversitelerle işçiler, akasya ağaçları bulvarın, pencereler, balkondaki saksılar ve güneş doğarken devlet adamı konağına döner bir ziyafetten ve güneş doğarken kuşlar öpüşür ve güneş doğarken, güneş doğarken genç bir ana bebesini emzirir. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken ben bir geceyi, bir uzun geceyi gene uykusuz ağrılar içinde geçirmişimdir. Düşünmüşümdür hasretli ölümü, seni, memleketi düşünmüşümdür. Seni, memleketi, dünyamızı. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken hiç umut yok mu? Umut, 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 umut insanda. Nazım Hikmet.
Ben içeri düştüğümden beri. Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Ona sorarsanız lafı bile edilemez mikroskobik bir zaman. Bana sorarsanız on senesi ömrümün. Bir kurşun kalemim vardı ben içeri düştüğüm sene. Bir haftada yaza yaza tükeniverdi. Ona sorarsanız bütün bir hayat, bana sorarsanız adam sen de bir hafta. Şimdi on yaşına bastı ben içeri düştüğüm sene ana rahmine düşen çocuklar. Ve o yılın titrek, uzun bacaklı tayları, rahat, geniş sarılı birer kısrak oldu çoktan. Fakat zeytin fidanları hala fidan, hala çocuktur.
Yeni meydanlar açılmış uzaktaki şehrimde ben içeri düştüğümden beri ve bizim hane halkı bilmediğim bir sokakta, görmediğim bir evde oturuyor. Pamuk gibiydi. Bembeyazdı ekmek ben içeri düştüğüm sene. Sonra vesikaya bindi. Bizim burada, içeride. Birbirini vurdu millet yumruk kadar simsiyah bir tayin için. Şimdi serbestledi yine. Fakat esmer ve tatsız. Ben içeri düştüğüm sene ikincisi başlamamıştı henüz. Daşov kampında fırınlar yakılmamış, atom bombası atılmamıştı Hiroşima'ya. Boğazlanan bir çocuğun kanı gibi aktı zaman. Sonra kapandı resmen o fasıl. Şimdi üçünden bahsediyor Amerikan doları. Fakat gün ışığı her şeye rağmen ben içeri düştüğümden beri ve karanlığın kenarından onlar ağır ellerini kaldırımlara basıp doğruldular yarı yarıya. Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Ve aynı itirazla tekrar ediyorum yine. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil ve çocukturlar. Ve kahreden ki, yaratan ki onlardır. Şarkılarda yalnız onların maceraları vardır. Ve gayrısı, mesela benim on sene yatmam, lafı güzel. Nazım Hikmet. Anadolu. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben.
Tanıyor musun? Utanırım, utanırım fıkaralıktan. Utanırım, utanırım fıkaralıktan. Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim. Harmanım kesat, kardeşliğin, çalışmanın ve beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağalmışım, korkunç atlarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen Köroğlu'yu, Karayılan'ı, meçhul askeri, sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından, ölüme nasıl gülerdi, bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan diş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Gör, nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerimle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun? Ahmet Arif.
Öncelikle bu şiirleri bugün vefat etmiş olan, ölüm yıl dönümü olan Sebahattin Ali'yi anarak, ona hibe ederek, armağan ederek gönderiyoruz. Çok teşekkür ederiz.